Sinan, seni hayatımda istiyorum.
Ben de seni istiyorum bir tanem.
Öldürecekti beni az daha karnındaki çocuğumla.
Can dur Can.
Yani benim delikanlı oğlum var. Yarın okula gidecek, milletin içine o çıkacak, acısını o yaşayacak.
Ahmet gerçekten Arzu'yu bize teslim etmek istiyordu. Ama işte Meltem'in müdahalesi her şeyi batırdı.
Yetmez. Onun yüzünden ben de rezil oldum. Ney var ney yok. Hepsi benim olmalı.
Geriye bir tek ben kaldım değil mi abi?
Sen neyi anlamıyorsun ya? Seni istemiyorum diyorum bu evde.
Senin Zeynep'le nikahlanmana izin vermeyeceğim. Sen Zeynep'i taşıyacak bir adam değilsin.
Kefaret yeni bölümüyle pazar akşamı Fox'ta.